Noktayı. Ya anne
Ee, evet arkadaşlar, bu part üçün şeyi sıra sıra gidiyoruz. Ben açıklamasına part üç falan yazacağım. Siz oradan şey yapabilirsiniz. Part üçe kaldık.
uyu artık be kadın uyu.
O diyor. Aga üç saniye kalmış, hala aşağıdaki kata iniyor ya.
Sen elinle bu sefer banyoya bakacağım.
Bu sefer hissediyorum çıkacak.
Ben de hissediyorum. Ya kurabiye
yirmi saniye kaldı, yetişemeyebilirim. Yok yok, yetiştim.
Babaanne, babaanne. <laughs> Tamam, tamam, tamam.
Çıkmadı. Lan!
Arada ne yapıyor?
Sen, ben her zaman bu turda burada, burada saklanıyorum ki. Bak şimdi. Bak gelebilir. Ya gelmedi. İyi. İyi.
Geliyor mu? Geliyor.
Aga bu arada ben bu turda bütün her yere bakıyorum. Yani şu odaya bakıyorum, şu odaya bakıyorum. Şuradaki çek lan çek. Şuradaki çekmecelere bile bakıyorum. Lan bir bırak.
Abi normal.
Bak yakalanacağız. Bu arada şu odalara da saklanabiliriz.
Oha, oha, oha.
Ah başladı. Geldi mi? Uyudu mu?
Hayır uyumadı.
<laughs> Hadi.
Ya beş saniye uyumasına bu kadın kaybı.
Efe sen odaya bak.
Lütfen çık. Kurabiyesizlikten öleceğim.
Saklansak mı?
Saklan.
Ben bir tuvalete de şöyle bir bakacağım.
Hayır oğlum. yedi, altı, beş, dört, üç.
Baktım. Sıkıntı yok. Ölmedim. Oğlum çok riskliydi. Ama yapabilirim ya, ben güveniyorum.
Arkadaşlar bu part dörde de gider bu arada.
Evet, part dörde gider.
Bazı yerleri kes.
Kesmeyi bilmiyorum.
Ben de.
Aga kırk ikide iki parttır, kırk ikide kaldık.
Sen ya yeter artık abi yok.
Bombardiro tokotla. Gel. Lan!
Geliyor. Hadi çık. Allah ne oldu? Manyak kadın bu ya.
Hadi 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 hadi. Sen de babaannenin odasına bak. Ben tuvalete bakacağım hızlıca.
O tarafa bak.
Aga tuvaleti içine falan hiçbir yere koymuyor ki ya.
Abi kadın. Oyun.
Lan dur, yetişemeyeceğim.
Uyutmadı.
Lan yetişemeyeceğim. Alt kata indim ben. Koş. Şuraya girebilir miyim? Girdim.
Çekil çekil abi. Allah. Abi bir perde.
Cappuccino assassino, cappuccino.
Oha bu odaya geldi ama gör. Uh. Allah. Öleceğim herhalde. Oh tamam ölmedim. Kapağımı açtım. Kafam da taştı.
Tamam git, git.
Cappuccino. Olur.
Aga bu boşuna nerelere gidiyor ya?
İşte.
Git.
Arkadaşlar hiç yok ya.
Evet arkadaşlar hiç ama hiç yok. Bir yerde görüyorsanız yani özür dileriz.
Dışarıdaymış, buldum.
Lan dışarısı da mı vardı?
Ne? Dışarıda hatta iki tane buldum ama diyemedim bir tane.
Niye? Aga dışarıda kalacaksın. Dışarıda kal.
Bir şey olmaz. Lan geri.
Dışarıda kal, dışarıda kal, dışarıda.
Babaanne hiç dışarı gelmiyor bu arada.
Evet babaanne hiç dışarı gelmiyor.
Lan ne yaptı? Bir tane kurabiye bulabildik arkadaşlar sonunda yani.
<laughs> Evet sonunda. Aga dışarısı ben yok sanıyordum ya.
Hayır biz e, iki tane kurabiye bulunca herhalde kurabiyeler yenileniyor.
Zaten her zaman yenileniyor.
Hayır yani hep dışarıdaymış bizim aradığımız. Ama bir tane daha buldum. Artık bu arada içeride bulabileceğiz mi?
Aga içeride de bulamıyorum ben hala.
Ben içeride hala bulamıyorum. Oğlum içe... Kadın ne yaptın sen bunları?
Aga.
Kaç. Kaç.
Buzdolabına.
Kaç.
Hı?
Hayır öleceğim. Tamam. Hayırdır? Ne oluyor? <laughs>
Lan daha varmış. Yana bak. Ha, babaanne mi arıyor? Ne sandın?
Ne oluyor kardeş? Ya bu arada bu arada. Ben?
Ben çıkıyorum.
Oo! Oh, hayır baba.
Çık çık çık, hızlı ara, hızlı ara, hızlı ara.
Seri seri seri. Ben bir dışarı bakayım.
Evet sen dışarı bak. Öf niye hiçbir yerde yok ya?
<laughs> Evde kaçıyorum. Ya Yan bahçede var.
Hangi yan bahçede? Ben dışarıda geçireceğim bu arada bu geceyi.
Ben geçirmeyeceğim. Abi ben bugün yan bahçeye gideceğim.
Yan yan bahçe nerede?
Boş ver.
Ha, bunu kapatmadım ya.
Ne?
Dışarı gelmiyor ki. Tralala. <laughs> Cappuccino Assassino. Aga bu arada part dördü oynayacak.
Kaç dakika var?
altı, iki dakika, bir dakikamız kaldı. Ben çıktım. Yan bahçe nerede?
Tam iki tane buldum.
Helal. Yan bahçe nerede?
Üç buldum hatta. Dört buldum.
Sen ne yapıyorsun?
Sonuncusu da burada herhalde. Evet buldum.
Helal. Lobi. Lobi de.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bitirdik. Sonun,
Hadi kapanışı yapalım.
sonunda bitirebildik.
Bunu zor, kolay modunda yapacağız arkadaşlar.
Her normal.
Orta. Hadi ya kapanışı yapalım yoksa videoyu yükseltecek.
Tamam gel.
Neredesin? Başka serverdayız.
Boş ver. Ee, evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.